Beyaz TV ekranlarından merhaba herkese. Ana haberle karşınızdayız. Ben Elçin Özcan. Saatlerimiz 18.30'u gösteriyor. Türkiye'nin ve dünyanın gündeminde öne çıkan gelişmeleri aktaracağız. Önümüzdeki bir saat boyunca sizlerle birlikte olacağız diyelim ve ilk haberimize başlayalım. TÜSİAD Genel Kurulu'nda yapılan yargıya yönelik sert eleştirilerle başlayan tartışma sürüyor sevgili seyirciler. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli de TÜSİAD'ın yargı eleştirilerine sert tepki gösterdi. Bahçeli vesayetçiliği nüksetti, gayesi siyaset mühendisliğidir ifadelerini kullandı.
Ey TÜSİAD ve yavruları, size sesleniyorum. Siz tek göreviniz var. Yatırım, üretim, istihdam, büyüme.
Geçirdiği kalp kapakçığı operasyonunun ardından kısa bir süre önce taburcu olan MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli yazılı bir açıklama yaptı. Türk Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği Başkanı Orhan Turan'ın yargıya yönelik eleştirilerine sert çıktı.
Kurulduğu 1971 yılından bu yana siyaseti yönlendirmeye dayalı bir strateji izleyen TÜSİAD'ın hükümetlere doğrudan ve gazete manşetleriyle meydan okuduğu karanlık dönemler hala unutulmamıştır. Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir ve hukukun üstünlüğü hakimdir.
Habercilik faaliyetlerine açılan soruşturma haberleri çok sıklaştı. 10 küsur sene önceki olaylara şimdi yeni soruşturmalar açılıyor.
TÜSİAD'ın iç ve dış çıkar gruplarına sözcülük yaparak Türk milletinin seçim ve tercihleri etrafında kuşku oluşturma, gayret ve gayesi, art niyetlilik, siparişe alınmış planlı siyaset mühendisliğidir.
TÜSİAD'ın yapmış olduğu eleştirileri son derece haklı ve hepimizin zaten ifade ettiği bu eleştirilere bir katkı olarak değerlendiriyorum. Yapılan değerlendirmeler ülkenin geleceğini düşünen kaygılı değerlendirmelerdir ve yerden göğe kadar da haklıdır.
Bahçeli'nin hedefinde TÜSİAD Başkanı'na destek çıkan CHP Genel Başkanı Özgür Özel de vardı.
CHP ve diğer muhalefet partilerinin TÜSİAD Başkanı'nın melez ve mesnetsiz açıklamalarına verdiği destek de açıktır. TÜSİAD, muhalefet cenahını konsolide etme arayışındadır. Hiç kimse boşa sallayıp dolu tutmanın çabasında olmamalıdır. TÜSİAD'ın hükümeti devirme, değilse bile yıpratma, dahası muhalefete ön açma operasyonunun çatı kuruluşu haline dönüşmesi hukuksuz, antidemokratik ve gayri ahlaki bir savrulmadır.
Bahçeli, TÜSİAD Başkanı kendine güveniyorsa ve cesareti varsa sadece gizli kapaklı diyalogları ve alver süreçlerini ilan ve ifşa ederek ne kadar şeffaf ve demokrat olduğunu ispat edebilecektir diye de ekledi.